Şu an neredeyiz? Her zamanki gibi Köklü Zeytinci'nin arkadaşlar zeytin tarlasındayız. Hasat var. Ee, hasata geldiler. Kimler geliyor? İstanbul'dan sanatçı, değerli sanatçılar, hepsi birbirinden özel konuklar. Biraz sonra gelecekler buraya arkadaşlar. Evet, Köklü Zeytincilik biliyorsun dünyaca marka. Şu anda Mustafa da Fransa'da e, oraya gitti. E, şimdi gelen sanatçılara da kısa kısa böyle hem hasat toplayacaklar. Ondan sonra fabrikaya gideceğiz ve oradan da zeytini, yağını güzel güzel taze taze e, çıkaracaklar. Böyle makinelerden geçecek ve güzel güzel tadımlarına bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere diyoruz. Evet, Köklü Zeytincilik arkadaşlar. Evet, hasat. Hasat yapacağız. Değerli sanatçılar gelecek biraz sonra buraya arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet, süper bir Köklü Zeytinciliğin tarlasındayız arkadaşlar. Evet, Köklü Zeytincilikler arkadaşlar tarlasındayız. Hasata geldik. Değerli sanatçılar gelecek biraz sonra. Evet, Köklü Zeytinciliğin tarlasındayız arkadaşlar. Evet, biraz sonra hasata gelecek değerli sanatçılarla birlikte böyle. E, Fransa'da şu an Mustafa da Fransa'da değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
Ne var Fransa'ya gitti Mustafa?
Fransa'da fuarda, gıda fuarına gittim.
Gıda fuarına gitti. Köklü Zeytincilik Fransa'da şu an gıda fuarını Mustafa tabii piyasayı araştıracak.
Evet.
Bakacağız. Efendim görüşmek üzere diyorum. Tarlasında arkadaşlar zeytin. Evet, hasata geldik biliyorsun işte bunlar da semaverlerimiz. Biraz sonra gelen misafirlerimizi burada çay ikram edeceğiz. Tam böyle köy, tam tarla havası arkadaşlar. Evet, burada Köklü Zeytinciliğin evet tarlasındayız. Hasattayız arkadaşlar. Buradan da böyle mis gibi o doğal ortam böyle zeytini toplayacağız. Evet, şu an dünyaca ünlü Köklü Zeytinciliğin tarlasındayız arkadaşlar. Hasat zamanı arkadaşlarımız geldi. Evet, hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, Ayvalık Magazin olarak evet Köklü Zeytincilik dünyaca olan bir marka. Evet, biraz sonra hasat yapıyoruz arkadaşlar. Hasatı gerçekleştireceğiz arkadaşlar burada. Gelen misafirleri görüyorsunuz. Evet, Köklü Zeytinciliğin biraz sonra arkadaşlar hasat toplanacak. Buradan da hemen sizler için görüntüleme yapacağız. beş tane. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, hemen evet hasat dünya, evet, dünya ünlü Köklü Zeytinciliğin tarlasını arkadaşlar görüyorsunuz. Hasattan topladılar ve kasada biraz sonra da ağaçtan da görüntülerini alacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan. Evet, dünya ünlü biliyorsunuz Köklü Zeytincilik bir marka.
Evet.
Zeytinyağı, siz devamlı zeytinyağı mı tüketiyorsunuz?
Zeytinyağı çok seviyoruz tüketmeyi ve bizim zaten, eee, yılın yarısı Ayvalık tarafında geçiyor.
Öyle mi?
Evet, buralıyız sayılır. <chuckles> İkinci evimiz burası.
Harika. Süper. Evet, o zaman biraz sonra size yeni bir özel bir röportaj yapacağız. Tamam mı?
Evet, tamamdır.
Sıkılmayın. Görüşmek üzere diyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz işte bu yakın alırsak böyle. Evet, herkes ağaçtan topladı, kasaya koydu. Biraz sonra fabrikaya gideceğiz. Fabrikanın da böyle evet Evet, evet nasıl zeytin? Zeytin mi yiyorsunuz, zeytinyağı mı yiyorsunuz, çiçek yağı mı yiyorsunuz?
O ne oldu? Bir kapandı o.
Evet, şimdi zeytinlerden zeytinyağı yapacağız.
Evet, çok nereden geliyorsunuz? Yani dünya ünlü köklü zeytincilikte biliyorsun marka olmuş. Evet, şu an tarlası hasat zamanındayız. Hasata hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Zeytin has- hasadına geldik bugün. Çok güzel geçiyor günümüz, zamanımız. Yazın ayrı güzel, sonbaharda ayrı güzelmiş Cunda.
Siz de güzelliğinizi neye borçlusunuz? Zeytinyağı mı borçlusunuz?
Zeytinyağı kesinlikle.
Değil mi? Her yere sürülüyor. Her şey çok önemli biliyor musun?
Kesinlikle, evet, evet.
Bunu Amerikalılar keşfetti. Bizim daha Türkiye'de hala böyle bazı evlere zeytinyağı girmiyor. Siz ne yiyorsunuz? Çiçek yağı veya zeytinyağı mı? Yani?
Ben çiçek yağı kullanmıyorum açıkçası.
Evet.
Evet, kesinlikle kullanmıyorum.
O zaman biraz sonra fabrikada yağ alırken görürken görüntüleyelim. Çok mersi efendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, şu an dünya ünlü, evet marka olmuş köklü zeytincilikte efendim. Hoş geldiniz hasatımıza.
Hoş bulduk.
Nasıl buluyorsunuz?
Teşekkür. Vallahi çok keyifli, çok güzel, harika.
Harika. Ne yiyorsunuz?
Harika vallahi.
Çiçek yağı mı, zeytinyağı mı?
Aaa, zeytinyağı.
Evinizde. Zeytinyağı değil mi efendim?
Tabii.
Süper.
Tabii.
Her şeye faydalı çünkü.
Aynen öyle.
Evet, çok teşekkür ederim efendim.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz böyle, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet, dünya ünlü e, köklü zeytinciliğe hoş geldiniz. Şu an hasattayız, tarladayız efendim. Ne söylemek istersiniz? Zeytinyağı dediğim zeytin ne geliyor aklınıza?
Valla zeytin, eee, Ayvalık deyince tabii ki Cunda Adası <unintelligible> ilk aklımıza gelen zeytin ve zeytinyağı.
Ayvalık özel.
Eee, hayatımızda aslında çok önemli bir şey zeytinyağı baktığımızda hem sağlık için hem günlük kullanımlarda, sofralarımızda ama zeytin ağacının da, eee, çok kıymetli ve değerli bir ağaç olduğunu biliyoruz yani. Mesela ben yeni öğrendim. Mesela zeytin ağacını, eee, kurusunu yaktığımızda hiç is vermiyormuş filan, böyle çok şeyleri var.
Tabii. Her şeyi yaprağı bile kullanılıyor.
Her şeye faydalı ondan sonra.
Düşünebiliyorsun yani.
Eee, onun için, eee, aslında bu doğal ortamda, eee, burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Çekirdek pirini oluyor.
Çünkü özlüyoruz artık bu tip şeyleri. Çok artık hayatımızda kalmadı. Eee, böyle şey, her taraf beton ve ağaç olduğu için.
Büyükşehir'den.
Bir de bunların organik ve doğal tarım olması da, eee, daha daha önemli. Eee, hem ekonomi için hem bizler için aslında.
Evet, zeytini topladık. Biraz sonra fabrikaya gidiyoruz.
Evet.
Fabrikadan hemen sıkımları görürüz efendim, doğru mu? Orada da tadına bakacağız.
Doğru. Sonra kendi zeytinyağımızı kendimiz yapıyoruz.
Organik, süper.
Köklü ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi ediyoruz. Evet, Ziya Bey konağı, Hüseyin Bey burada efendim. Ne söylemek istersiniz? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Özellikle beldemiz için misafirlerimizi İstanbul'dan davet ettik. Zeytinin ilk hasatını yapalım dedik ve tüm İstanbul'a, tüm Türkiye'ye bu güzel zeytin hasadımızı duyurmak amaçlı davet ettik. Onlar da bizi kırmadılar, geldiler. Sizlere de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz çünkü e, köklü zeytincilik de dünya markası biliyorsunuz.
Sizler de geldiniz. Evet, bu organizasyonda Köklü Zeytincilik ve Hasan Bey Çiftliği'ni yanımıza aldık. Onlarla birlikte iki tane sponsor firmamız. Ee, umarım herkes keyif alır. Umarım beldemiz için iyi bir Tanıtım olur.
Tanıtım olur. Hı hı.
Çok teşekkür ederim sizlere de.
Biz teşekkür efendim. Görüşmek üzere. Hemen şöyle bakar mısınız? Evet, dalından topluyor işte bu arkadaşlar. Dalından topluyor. Yayınınızı kesmiyoruz arkadaşlar. Böyle hemen kameraman arkadaşım şöyle gelirse şöyle yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Evet, de devamlı bayanlara soruyoruz kadınlarımıza. Evet, güzelliğinizi neye borçlusunuz efendim? Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı değil mi?
Tabii ki.
Zeytinyağı çok önemli. Ya Amerika'da, Amerika'da şu an biliyorsunuz keşfetmişler.
Çok önemli.
Bizim Türkiye'de daha tam yerini aldı mı sizce zeytinyağı?
Yavaş yavaş artık yani insanlar doğala dönüş yaptıkları için o yüzden, eee, artık bence biraz daha farkındalıkları arttı.
Dönüşü başladı. Siz de bugün Ayvalık'a geldiniz. Değil mi efendim?
Evet, biz de bunun memleketine geldik şu anda.
Harika. Evet, süper. Hemen zeytini topladık. Biraz sonra da fabrikaya götürüyoruz. Orada sıkacağız ve içeceğiz. Biliyor musunuz? Bakalım tadına bakalım. Görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, hemen arkadaşlar yavaş yavaş böyle geçiyoruz. Evet. Gir, yayında mıyız? Şu an yayını kesmedik. Dünyaca ünlü. Evet, neredeyiz? Köklü Zeytinciyiz. Efendim hoş geldiniz. İşte bu. Böyle arası güzel şeyler böyle. Evet. Ee, gerçekten e, zeytini toplamış. Biraz sonra fabrikaya gidiyoruz böyle.
Evet.
Efendim Ayvalık dediğinizde aklınıza ne geliyor?
Ayvalık deyince aklıma tabii ki zeytin geliyor.
Zeytin geliyor.
Zeytinin ana vatanındayız ve en güzel zeytin hasatı yapılacak bahçedeyiz.
Harika.
Köklü zeytin ağaçlarının yer aldığı.
Tamam.
Ha, şapkayı çıkartıyor muyuz?
Tabii gayet güzel.
Hadi bir daha sor o zaman bana.
Yok, çok güzel. Yayındayız. Evet arkadaşlar, dünya ünlü biliyorsunuz Köklü Zeytincilik marka olmuş. Altın ödüller aldı. Ayvalık'ta şu an hasattayız. Hasat zeytinimize hoş geldiniz diyoruz. Evet, ne söylemek istersiniz zeytinle ilgili?
Zeytinle ilgili söylenebilecek çok söz var ama buraya gelirken biz bir zeytin dalı hikayesi yaratmak istedik. İnsanlara, dostlarımıza da zeytin dalı uzattık ve bu şahane bahçede, zeytinin hayat bulduğu bu bahçede biz de kendi hikayelerimizle zeytine hayat vermeye çalıştık. İstanbul'dan çok değerli dostlarım bizi yalnız bırakmadılar, geldiler. Burada özellikle hem anda kalmak, hem Cunda'yı yaşamak, hem Ayvalık'ı yaşamak, hem de hasat bölgesinde zeytini yerinde görmek istedik. Bir şeye çok inandık. İnsanlar geçer, zeytin ağaçları kalır. O yüzden zeytin ağaçlarına dokunmayın lütfen.
Wow, çok güzel mesaj verdi. Siz evinizde çiçek yağı mı yiyorsunuz, zeytinyağı mı?
Ben hep zeytinyağı kullanıyorum.
Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Birçok şey olmakla beraber zeytinyağının da bunda katkısı olduğunu düşünüyorum.
Çok mersi efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ama zeytinin bence biraz zeytin dalı, zeytin hikayesi, rengi, moda yönüyle konuşmak isterseniz Türkiye'nin en değerli modacısı karşımızda Cihan Nacar.
İşte bu. Vay, çok iyi. Evet, hemen zeytini topladık böyle. Evet, biraz sonra fabrikaya gidiyoruz. Evet, zeytin nasıl buldun?
Evet.
Ayvalık'ı nasıl buldun? Köklü zeytincilikteyiz şu an. Tarladayız.
Ben kendimi çok, eee, Egeli hissediyorum zaten. Bu arada, yani, burası buranın atmosferi büyüleyici. Zeytin ağacı hakikaten benim de çok sevdiğim bir ağaç. Eee, bayıldım. Cunda'ya çok çok önce gelmiştim, bir on yıl kadar önce. Şimdi tekrar büyülendim.
Süper. O zaman ne yapıyoruz? Fabrikaya gidiyoruz. Bunu hemen yağının tadına bakacağız, doğru mu efendim?
Evet. Evet, çok merak ediyorum. İlk defa zeytinyağı yapımını göreceğim bu arada, evet.
Harika, işte bu, bakar mıyız? Vay, işte bu montajımız buradan böyle arkadaşlar, hemen böyle yavaş yavaş geliyoruz böyle. Buradan da görüyorsunuz zeytin. Evet, e, köklü zeytincilikteyiz arkadaşlar, tarladayız. Evet, tarladayız, tarladayız. Evet hanımefendi, bakar mıyız? Topladık ve biraz sonra fabrikaya gidiyoruz. Buradan sıkacağız değil mi efendim?
Evet, kesinlikle.
Evet, zeytin aklınıza ne geliyor?
Zeytin berekettir, zeytin şifadır, zeytin bizleri kucaklar. Bir hatta söylenen söz vardır, denir ya, bir zeytin dalı uzatalım, barışın simgesi olsun. Aslında tam anlamıyla bizler de bugün bu organizasyonda biraz anda kalalım, biraz zeytinleri toplayalım.
Harika.
Böyle hakikaten aklımda varsa şu an şöyle düşünüyorum, küs olduklarım varsa biraz da onlara zeytin dalı uzatalım.
<laughs> Ne kadar güzel, süper.
Neden olmasın?
Evet.
Ama çok keyifli, anın tadını çıkartalım. Bence çok bereketli topraklardayız. Ayvalık bu noktada
Ve köklü zeytincilik özellikle marka olmuş, dünya markası.
kesinlikle evet, köklü zeytincilik ve burada, eee, en özel ürünleri hazırlayan, özel doğal şekilde hazırlayan, eee, alanlarda işini başarıyla yürüten kişilerden. Dolayısıyla bunun kıymetini bilmek ve bir yandan da tadını çıkarmak gerekiyor. Sizler bir yandan röportajı yaparken ben de ısrarla toplamaya devam ediyorum.
Ben de harika, ne kadar güzel, biz de alıyoruz böyle. O zaman fabrikada görüşmek üzere efendim.
Dolduracağım ben, dolduracağım bunları.
Çok mersi.
Çok mersi, kolay gelsin.
Evet, fabrikada görüşürüz. Rica ederim arkadaşlar. Evet, buradan da hemen böyle geçiyoruz. Yavaş yavaş şey, köklü zeytincilik. Dünyaca marka olmuş köklü zeytincilik. Altın madalya almış. Hanımefendi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz.
Evet.
Zeyt topladığım zeytinleri görmek ister miydiniz?
Tabii hem bakacağız biraz sonra.
A, sepetimi getireceğim şimdi.
Tamam, hemen alıyorum böyle sepetimi arkadaşlar.
Sepetim lütfen.
Evet, burada tabii biraz sonra fabrikaya gideceğiz ve buradan sıkımları yapacağız.
Görüyor musunuz zeytinlerimi? Evet.
Zeytinyağının tadına bakacaksınız.
Aynen.
E, güzelliğinizi neye borçlusunuz?
E, ben estetik sektöründeyim ya, o yüzden.
Wow, süper.
Kliniklerim var.
Peki evinizde devamlı ne kullanıyorsunuz?
<chuckles>
Zeytinyağı mı kullanıyorsunuz? Çiçek yağı mı?
Aynen, zeytinyağı kesinlikle.
Zeytinyağı değil mi efendim? Ayvalık'ta çok güzel değil mi? Organik bir ortam, doğal bir ortam.
Ayvalık, aynen zaten dalından neydi?
Hı.
Dalından sofraya. Öyle değil mi?
Harika, süper. Görüşmek üzere o zaman efendim.
Çok mersi, teşekkürler.
Çok mersi, sağ olun, saygılar. Evet, köklü zeytincilik. Hanımefendi hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
<laughs> İstanbul'a ben kaçıyordum tam.
İstanbul'dan mı? Toplamışsınız, bakar mısınız? Zeytinleri toplamış. Biraz sonra fabrikaya gideceğiz. Oradan yağını sıkacağız ve tadına bakacağız.
Aynen öyle.
E siz güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Ben mi? E, zeytine. Evet evet zeytine.
Zeytine tabii ki. Peki evinizde ne kullanıyorsunuz? Çiçek mi, zeytinyağı mı?
E, zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Bütün yemeklerimde zeytinyağlıdır genelde.
Biliyorsunuz köklü zeytincilik dünyaca ünlü marka oldu. E nasıl buldu? Organik tarlaya geldiniz. Hiç yaşadınız mı böyle şeyler daha önce?
Hı hı. E, ben de Egeli olduğum için yaşadım çünkü İzmir'de e, yani ailemin olduğu yerde de hep zeytin ağaçları var.
Vay.
Zeytin ağaçları olduğundan dolayı da alışığım aslında zeytine ve zeytinyağına.
Süper. Görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, dünyaca ünlü köklü zeytincilikle beraberiz arkadaşlar.
Evet, e,
Ege'deyiz, organik bir ortamdayız. Zeytini topladık ve biraz sonra fabrikaya gideceğiz. Yağımızı sıkacağız ve
Evet.
evet.
içeceğiz.
Bunun bütün işlemlerini birlikte tadacağız yani göreceğiz.
Seviyor musun? İçmeyi seviyor musun zeytinyağını?
Kesinlikle. Yani zeytinyağını yemekten önce hep böyle ekmeğe, kızarmış ekmeğe banarak. Yani
Ama şimdi organik ya, daha sıcak sıcak böyle içtim, fazla içmeyin söyleyeyim ben. İki tane, bir tane için yeterli böyle.
öyle mi, asitik fazla herhalde.
Tabii. E, e, evde ne kullanıyorsun?
Evde ben, e, zeytinyağlarımı, bütün salatalarıma, zeytinyağlarıma ve yemeklerime ha- sızma zeytinyağı kullanırım. Mutlaka soğuk sıkım.
Avrupalılar, Amerikalılar bunu çok iyi kullanıyor. Zeytini gerçekten, zeytinyağını. Bizim daha Türkiye'de böyle bence hakkını veremedik.
Kesinlikle.
Bence de hakkıyla kullanan çok az.
Değil mi?
Evet. İtalyanlar bu işi çok ilerlettiler Sicilya bölgesinde.
Tabii. Yunanlar, İtalyanlar, İtalyanlar evet, çok iyi. Nasıl biliyor?
Doğru. Bizde de her yerde çıkıyor ama hani çok da güzel tanıtamadığımızı düşünüyorum yani.
Siz nereden geliyorsunuz? İstanbul'dan mı?
Ee, ben Ankaralıyım.
Evet.
İstanbul'dan geliyorum ama Ege'de de tabii çok yaşadım.
Süper. İyi ki varsınız.
Yani bu zeytine çok ilgilendik.
O zaman fabrikada görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben de İstanbul'dan geliyorum.
Harikasın. Ne iş yapıyoruz?
Ben influencer'ım. E, sosyal medyayla ilgileniyorum.
Oo, harika. Çok iyi. Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Evet. <laughs> Zeytinyağına.
Zeytinyağı. <laughs> Harikasın. Arkadaşlar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ünlü Köklü Zeytincilik'teyiz. Ege'de, burada Ayvalık'tayız. Ne söylemek istersiniz? Topladığınız zeytinleri biraz sonra fabrikaya gideceğiz.
Evet, yeşil altınlarımızı topladık.
Wow, yeşil altınlar burada çok güzel. Hı.
Evet, yeşil altınlarımızı topladık. Şimdi fabrikaya gideceğiz. Bunları ismimize özel kendimiz hasat ettik. Kendimize şişelerimizde.
Ne kadar güzel. Zeytin ne demek? Zeytin demek bereket değil mi efendim?
Evet, altın. Böyle bir altın var mı dünyada?
İşte bu süper. Var bir şey yok.
Yok. Çok teşekkürler.
Çok değerli. Gerçekten böyle zeytini altından bence daha kıymetli.
Evet, kesinlikle.
Her şeyimize faydalı.
yüz yıllık ağaçlardan zeytinlerimizi toplayacağız ve zeytinyağımızı yapacağız.
Ze- Zeytini yiyoruz. Zeytinin posasını yakıyoruz. Biraz pirin oluyor.
Evet.
Şu an yaprakları çay oluyor.
Evet.
Her şey değerli yani o kadar güzel.
Kesinlikle.
Ben zeytinyağını dişlerime sürüyorum. Saçlarımı masaj yapıyorum. İnan o kadar güzel ki.
Çok iyi. Ben de yapayım o zaman.
<laughs> Ya, bronzlaşıyorum, yanıyorum.
<laughs> Çok iyi.
Tabii. O, o zaman görüşmek üzere fabrikada.
Tamam.
Gerçekten öyle. Efendim hoş geldiniz. Nereden geliyoruz?
Merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'da ne iş yapıyoruz?
Hı hı, Hürriyet'teyim.
Hürriyet Bankası'nda. O harika, süper.
Evet.
Biz Ayvalık Magazin olarak yayın yapıyoruz. Dünyaca ünlü köklü zeytincilikler biliyorsun marka oldu.
Evet.
Burada ödüller almışlar. Ee, nasıl buldunuz efendim organik bir ortamı?
Yani gerçekten çok güzel. İlk gelişim değil, İzmirliyim zaten aslen. Ayvalık'a o yüzden yabancı değiliz. Ee, ama buraya ilk defa geldim. Muhteşem, çok güzel bir ortam. Yani organik
Zeytinyağı, zeytin değil mi efendim?
ulaşamıyorsunuz ki.
Ya değil mi?
Yani ulaştığınız zaman da hemen böyle nimet diye geldik, saldırdık, doldurduk gördünüz.
Şu an bence kilosu normalde şu an kaç kadar olması lazım size göre zeytinyağının?
Valla eğer şeye bak, İspanya, İtalya falan Avrupa'da bu zeytinyağıyla bakarsanız, karşılaştırırsanız en az litresi iki yüz liradan satılması lazım.
Değil mi? Olması lazım.
Sen, tabii.
Yeni hasat bile özellikle tabii ki.
Bir de çok büyük emek var.
Hı.
Çok zor işçi bulunuyor. E zaten Türkiye'de de durum belli biliyorsunuz.
Bakar mısın? Yani yaprağı kullanılıyor çay.
Evet, evet, evet.
Ee, çekirdeği pirin oluyor.
Bir daha olsun.
Yiyoruz, içiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Zeytinyağını yapıyoruz. Siz güzelliğinizi neye borçlusunuz?
<laughs> Teşekkür ederiz zeytinyağına.
Zeytinyağını. Harika. Görüşmek üzere diyoruz.
<laughs> Sağ olun, hoşça kalın.
Aman bir yar elinden altında kahve pişir ay, nerelere gidem elinden.
Harika.
Evet, dünya ünlü Köklü Zeytinci'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Ayvalık'ı nasıl buluyorsunuz?
İlk defa geldim. Daha önce hep uğruyordum. İlk defa kalacağım. Çok güzel, doğal güzelliği zaten çok etkileyici.
Zeytincilik aklınıza ne geliyor? Zeytin, Ayvalık mı?
Ee, daha doğal yiyecek, taze yiyecek, güzel bir Ege sofrası aklıma geliyor.
Siz ne kullanıyorsunuz? Zeytinyağı mı?
Sadece zeytinyağı kullanıyorum.
Güzelliğiniz orada mı buluşuyorsunuz?
<laughs> Diye, öyle diyelim.
Harika. Ne iş, ne iş, ne iş yapıyoruz efendim? Nereden geliyoruz?
Ee, dij- içerik üreticisiyim.
Süper.
İstanbul'dan geliyorum.
Harika. Hoş geldiniz o zaman. Biraz sonra fabrikaya görüşmek üzere.
Hoş bulduk.
Zeytinleri topladık. Biraz sonra gidiyoruz.
Topladık, evet.
Görüşürüz. Bay bay. Şu an neredeyiz? Köklü Zeytincilik'teyiz. Çünkü dünyaca ünlü ödül almış burası arkadaşlar. Ee, zeytin deyince aklınıza ne geliyor? Ayvalık mı?
Zeytin deyince öncelikle aklıma ölümsüzlük ve sonsuzluk geliyor ve mitolojik hikayeler geliyor. Ege ve Ege kıyılarının o ölümsüzlüğünü anlatan, tanrı tanrıçaların yaşadığı kutsal topraklardaki güzellik ve sağlık kaynağı olan zeytin ve zeytinyağı geliyor. Türkiye kıyıları, özellikle Ayvalık bulunduğumuz yer, özellikle bulunduğumuz bu köklü zeytincilik aldığı ödüllerle de bilinmekte biliyorsunuz. Ee, Ağaç kesilecek bir şey değil zaten.
Ağaçları kesmeyelim diyoruz.
Ağaçlar kendi aralarında konuşabiliyorlar dahi, o kadar canlılar. Bir gün insanlık bunu ölçebilecek, anlayabilecek. Ee, ama zeytin içlerinde hani bir cümlesi vardır. Siz yoktunuz, ben vardım, siz gideceksiniz, ben hala burada olmaya devam edeceğim diye. Ölümsüzlüğün, tanrısallığın, kutsallığın gökyüzüne uzanan o dallarıyla yeryüzünün gökyüzüne söylediği şiirler gibi zeytin ağaçları. Eee, her bir dalı değerli, kıymetli. Değil kesmek, eee, değerini bilmek lazım. Eee, bu firma gayet iyi değerini bilenlerden biri. Ürünleri de son derece başarılı. Eee, Türkiye'nin yurt dışında adını bu tür güzel markalarla duyuruyor olması.
Şu an kendisi de Fransa'da şu an gıda fuarında. Düşünebiliyor musunuz şu an sahibi?
Öyle mi?
Tabii. On.
Demek ki kendisini yurt dışında duyurmuş, o başarıya ulaşmış bir firma. Lezzeti zaten muhteşem biliyorsunuz.
Siz İstanbul'dan mı geliyorsunuz? Ne iş yapıyoruz?
Ben İstanbul'dan geliyorum. Ben e, köşe yazarıyım.
Köşe yazarı.
Evet. İki tane kızım var. Evde sürekli zeytinyağı kullanıyoruz.
Harika.
Özellikle sızma.
Çok iyi.
Kızlar güzelliklerine düşkündürler.
Siz de o yüzden belli oluyor efendim.
Ciltsel.
<laughs> Harika.
Teşekkür ederim. O zaman zeytine ve zeytinyağına ve onun kutsallığına borçluyuz diyebilirim.
Çok mersi efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar güzel.
Züleyha başlayacak çünkü şarkıya.
Bir, iki, üç.
Üç.
Bir, bir dakika.
Mikrofonu ver bize.
Buyurun.
Ver bize. Koy.
Ee, şöyle bir dakika.
Üç. Haydi. İki.
Bir dakika. Ama bir dakika.
Evet, biraz geri gelin arkadaşlar. Birazcık geri gelirsek hep beraber kare alırız.
Al bir üçü.
Üç. İki. Bir.
Zeytin yaprağı yeşil, aman bir yar elinden, altında kahve pişir, yandım bir yar elinden. Seni bana vermezler, aman da bir yar elinden. Aklım başına devşir oy, nerelere gidem elinden. Yar eli yar elinden, yandım bir yar elinden. Seni bana vermezler, aman da bir yar elinden. Aklım başına devşir oy, nerelere gidem elinden. Yar eli yar elinden, yandım bir yar elinden.
Bravo. Bravo. Haydi resim alalım şimdi.
Bak bas fotoğraflar arka arka, bu kadar uğraşma yani. Harika. Evet süper. Bir, iki, üç. Evet. İşte bu arkadaşlar. Neredeyiz?
Hadi bendesiniz.
Neredeyiz? Neredeyiz?
Bendesiniz diyorum herkes.
Neredeyiz? Ne? Köklü Zeytincilik.
Üç, iki, bir. Köklü Zeytin'deyiz.
Bu kadar. Arkadaşlar hasat. Köklü zeytinciliği evet döküyoruz. Hasatımız bereketli olsun diyoruz değil mi?
Evet, hadi hasatınız bereketli olsun.
Kendi zeytinyağınızı kendiniz yiyeceksiniz biraz sonra.
Köklü zeytinlik. Evet, kendi zeytinyağımı kendim yapacağım.
Doğru. Evet.
Doğal artık.
Harika. Zeytin berekettir arkadaşlar. Dünyaca ünlü köklü zeytincilikte işte bu görüyorsunuz. Evet. Zeytin. İşte bu arkadaşlar. Evet zeytin, zeytinyağı köklü zeytincilikten e, tarladan geldik ve fabrikaya doğru geldik arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Evet, köklü zeytincilik. Evet, toplanan zeytinleri hemen arkadaşlar böyle görüyorsunuz.
Olur mu?
Biraz sonra zeytin sıkılacak. Burada.
Bir dakika Yağmur.
Evet, buradasın arkadaşlar.
Yukarıya doğru görüyorsunuz. Bu zeytin hemen yavaş yavaş çıkıyor. Oradan da biraz sonra arkadaşlar zeytinyağı olacak. Herkes zeytinyağını işte buradan da yıkandı ve tertemiz bir şekilde buradan da yapraklar ayrılıyor. Buradan da işleniyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve çekirdek ürün oluyor. Yavaş yavaş böyle buradan da böyle geliyor. Köklü Zeytincilik dünyaca işte bu marka olmuş. Köklü Zeytincilik, Ayvalık Köklü Zeytincilik bin dokuz yüz otuz yediden beri arkadaşlar oluşan bir dünya çapında bir marka. Efendim biraz önce zeytinleri topladınız ve biraz şimdi hemen kendi zeytinyağınızı yiyorsunuz. Tadı nasıl?
Evet, tabii şu an şu haliyle biraz değişik ve çok koyu bir kıvamı var ama gerçekten burada da görüldüğü gibi böyle bir sağlık deposu gibi görünüyor. Hafif ılık bir sıcaklığı var. Hafif acı gibi bir tadı var. Değişik, çok değişik ama yaşanması gereken bir tecrübe.
İşte bu arkadaşlar, Köklü Zeytincilik diyoruz. Mükemmel, taze, yeni, gerçek hasat. Yeni hasattan yeni sıkım diyoruz zeytinyağı. Buyurun. Evet şu an işte yeni hasat arkadaşlar dolduruyor, dolduruyor. Görüyorsunuz. Köklü Zeytincilik'te
Maskeleri çıkaralım bir maskeleri. Maskeleri çıkaralım.
Köklü Zeytincilik. Yeni hasat, yeni sıkım. Süper. Köklü Zeytincilik. Gelip fabrikalarında ürünlerimizi alabiliyoruz arkadaşlar.